Efendim, şimdi geldik o ana. Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın dedik ya. Televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Hemen şimdi bir protesto yapacağız. Ama bu protestodaki amacımız insanları eleştirmek, yetkilileri eleştirmek, kınamak falan değil. Sadece Hatay'ımızın sesini daha da uzak diyarlara duyurmak. Ne yapalım? Bunu yapmak zorunda kalacağız. Protestomuza başlıyorum. Can arkadaşım da bana yardımcı olacak orada. Bakın, önce mikrofonu çıkarıyorum. Tamam mı? Çıkarıyorum. Bunu Hatay adına yapıyoruz. Sonra ceketi de çıkaracağız. Belki sesimizi duyarlar böylece. Çünkü duymadılar. Depremden bu yana defalarca bağırdık, çağırdık. Arapça söyledik, Türkçe söyledik, Kürtçe söyledik. Anlamadılar bizi. Anlamadılar. Hatay için bir şey yapmak istemediler, istemiyorlar. Ben de böyle yapacağım. Ben de böyle yapacağım ve bu bir protestodur. Şimdi mikrofonu buraya takacağım ve bu protestoyu biraz daha açacağım size. Niye bunu yaptım biliyor musunuz? Niye bunları çıkarttım? Bunları çıkarttım çünkü Hatay'ın sesi duyulsun istiyorum. Sosyal medyada yayılsın bu video istiyorum. Ee, hükümet bizi duysun, muhalefet bizi duysun, diğer yetkililer bizi duysun. Biz sahipsiziz, biz yetimiz, biz öksüzüz. Bizim sesimiz, çığlığımız duyulmadı depremden sonra. Deprem ilk üç dört günü katliam yapıldı Hatay'da, katliam. Hepimiz öldük. Binlerce yurttaşımız yaşamını kaybetti. Peki şimdi, şimdi daha çok katlediliyoruz. Bir yandan usulüne uygun olarak kaldırılmayan o moloz, asbest içerikli moloz. Hatay'daki molozun yüzde doksanı asbest içeriyor. Bunu ben söylemiyorum, bilim adamları söylüyor. Ve yıkım firmasını hepiniz, hepiniz biliyorsunuz. Öyle aykırı, öyle vahşi bir sistemle kaldırıyorlar ki ölmeye devam ediyoruz asbest nedeniyle. Peki yollarımız, peki suyumuz, elektriğimiz, çöpümüz, binalarımız, çadırda mı yaşamaya devam edeceğiz biz? Neden kimse bize bakmıyor? Bakın Hatay ili bu ülkede onlarca yıldır ilk sekizde, nerede ilk sekizde? Vergi ödeme sıralamasında. Yani genel bütçeye sağladığımız vergi miktarıyla. Peki hizmet? Hatay'da yaşayanlar iyi bilir. Çok şey istemiyoruz. Bizden bugüne kadar aldığınızın onda birini Hatay'a geri verin ki biz ayağa kalkabilelim. Biz nefes alabilelim. Onu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Allah aşkına artık kafanızı şöyle bir çevirin ve Hatay'ı görün. Burası acilen özel afet bölgesi ilan edilmeli. Aksi halde biz nefes nefes ölüyoruz. Her aldığımız nefes bizi ölüme biraz daha yaklaştırıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın AK Parti hükümeti, Sayın Muhalefet, Ankara, İzmir, İstanbul kimseniz lütfen sesimizi duyun. Atlet bu nedenle. Yoksa vardı üzerimde gömlek. Biliyorsunuz bunu da yardımdan almıştık zaten. Bir tırın yardımından. Şimdi yavaş yavaş geri giyineyim. <sighs> Ne diyeyim sevgili seyirciler, yani o kadar zor durumdayız ki artık başka çare bırakmadınız bize. Gerçekten başka çare bırakmadınız. Şunu da çıkarayım bu arada. Keşke, keşke birileri bize baksa, Hatay'a baksa, biz de bunu yapmak zorunda kalmasaydık. Ama dediğim gibi olmuyor. Başka türlü olmuyordu. Biz de bunu yaptık. Umarım ses getiririz. Umarım birileri Hatay'ımıza eğilir. Umarım bizi duyarlar. Bunu gerçekten çok istiyoruz. Hatay için istiyoruz. Biz ne yaptıysak Hatay için yaptık bugüne kadar Hatay Radyo Televizyonu olarak ve bundan sonra da öyle devam edeceğiz. Ceketimi de giyeyim sevgili Can. Bu arada Can'ı tanıyorsunuz. Can'a da selamlar, sevgiler buradan. Ve ana haber bültenlerine devam ediyoruz.